İlginizden dolayı, deprem bölgesine göstermiş olduğunuz bu hassasiyetten dolayı her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bu vesileyle deprem esnasında görev alan, enkaz alanlarında tar- alın teri döken, çalışan, çabalayan, haberi burada bir dakika bile erken ulaştırmak için cansiperhane gayret gösteren tüm basın emekçilerimize de buradan teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Yine depremde şehit olan tüm basın mensubu kardeşlerimize ve on bir ilde şehit olan kardeşlerimize, vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Kıymetli dostlar, altı Şubat iki bin yirmi üçte Anadolu toprakları tarihin en büyük felaketlerinden birine tanıklık etti. Millet olarak çok derin bir acı yaşadık. Çok ağır bir imtihandan hep birlikte geçtik. Merkez üssü Kahramanmaraş Pazarcık merkezli ve yine Elbistan'la birlikte yedi nokta yedi ve yedi nokta altı büyüklüklerinde iki deprem yaşadık ve yaşadığımız bu deprem <clears throat> kapsadığı alan açısından yakın tarihte eşi benzeri görülmemiş bir felaket olarak kayıtlara geçti. Yüzden fazla ülkenin yüz ölçümünden büyük ve yine yüz sekiz bin kilometre karelik alanı etkileyen asrın felaketinde yedisi büyükşehir olmak üzere on bir ilimizde büyük yıkımlara yol açtı. yüz yirmi dört ilçemiz ve yine altı bin dokuz yüz yirmi dokuz köyümüzde, mahallemizde yaşayan nüfusumuzun neredeyse yüzde on altısına denk gelen ve bu çerçevede on dört milyon vatandaşımızı etkileyen bu acı tablodan ağır bir şekilde etkilendi. Binlerce canımızı, kardeşimizi acılar içerisinde, gözyaşları içerisinde toprağa verdik. Türkiye'nin bir yıllık gayri safi yurt içi hasılasının yaklaşık yüzde onuna denk gelen yüz dört milyar dolar maddi hasar oluştu. Enerji, iletim, havalimanı, yollar, köprüler, su kanalizasyon hatları gibi altyapı tesisleri, yine kamu ve özel sektöre ait hizmet binaları hasar gördü. Ve deprem sonrasında on bir ilde yaşayan yaklaşık iki buçuk milyon vatandaşımız farklı illere göç etmek durumunda kaldı.
Hep söylediğimiz gibi Türkiye'nin en öncelikli meselesi deprem bölgesinin süratle yeniden ayağa kaldırılmasıdır. Çünkü on bir ilimizin bulunduğu bu bölge ülkemizin geleceği adına çok çok önemlidir. Türkiye'deki her beş çocuğumuzdan biri burası, burada yaşıyor. Deprem bölgesinde yaşıyor. Burada büyüyor. Ve ülkemizde çalışan her yüz kardeşimizden on üçü ekmeğini burada kazanıyor. Bu bölge adeta bölgemizin, ekonomimizin lokomotifi konumunda. İthalatımızın yüzde altısı, ihracatımızın yüzde sekiz nokta altısı yine bu bölgede gerçekleşiyor. Yani deprem bölgesi böylesine kıymetli, böylesine değerlidir. Bu yüzden diyorum ki deprem bölgesinin geleceği Türkiye'nin geleceğidir. Türkiye'nin istikbalidir. Değerli arkadaşlar, biz kararlıyız, azimliyiz. Deprem bölgemizi ve ülkemizi olası tüm afetlere karşı dirençli hale getireceğiz. Ve ülkemizde tek bir sağlıksız yapı bırakmayacak, Türkiye yüzyılını dirençli toplum ve dirençli şehirlerin inşallah yüzyılı yapmak için gece gündüz bu gayretlerimizi sürdüreceğiz. Bu kapsamda Cumhurbaşkanımızın liderliğinde dünyada belki eşi benzeri görülmemiş bir hızla asrın inşasını gerçekleştiriyoruz. Asrın inşası diyoruz çünkü gerçekten tarihte böyle bir inşa seferberliği yaşanmamış. Dünyaya baktığınızda da böyle bir on bir ile etkileyen on dört milyon vatandaşımızın bu süreçte etkilendiği böylesi bir afette o gelişmiş ülkeler dahi böyle bir tepki verememiş. Deprem bölgesinde değerli arkadaşlar adeta yeni bir ülke inşa ediyoruz. on bir ilimizde üç bin dört yüz seksen bir şantiyede yüz seksen iki bin emekçi, işçi, mimar, mühendis kardeşimizle orada vatandaşımızla el ele veriyor. Milletimize güvenli bir gelecek inşa etmek için tabiri caizse bir dakikayı bile önemsiyor ve gece gündüz bu manada çalışıyoruz. iki bin yirmi dört yılı sonu itibariyle on bir ilimizde iki yüz bir bin beş yüz seksen bağımsız bölümü tüm sosyal donatılarıyla, okulları, parkları, yeşil alanlarıyla, bahçeleriyle birlikte afetzede vatandaşlarımıza teslim etmiş bulunuyoruz. Bizler her zaman olduğu gibi milletimizin duasından ve devletimizden aldığımız güçle deprem bölgesinde Ocak ayı itibariyle, burada altını çizerek ifade ediyorum, yapımına başlamayan Tek bir konut bırakmadık. Hak sahiplerine teslim edeceğimiz dört yüz elli üç bin konutumuzun tamamının, yani yüzde yüzünün inşaatına başlamış durumdayız. İnşallah iki bin yirmi beş yılı sonu geldiğinde de iki yüz elli bir bin konutumuzu, köy evimizi, iş yerini teslim etmiş ve vatandaşlarımızın orada mutluluğuna hep birlikte şahitlik etmiş olacağız. Ben tam bu noktada izninizle bazı illerimizde yer alan yeni uydu kentlere, yeni şehirlere dair vizyon projelerimizi de sizlere aktarmak isterim. E, altı Şubat sonrasında hatırlayacaksınız, biz gittiğimiz her ilde vatandaşımızın rızasıyla orada bölgenin demografik yapısına uygun, bölgenin ihtiyaçlarına uygun, iklim şartlarına uygun şekilde inşa faaliyetlerini yürüteceğimizi milletimize ifade etmiştik. Bu sözleri vermiştik ve bu anlayışla inşa faaliyetlerini başlattık. Ve bu kapsamda e, örnek işler yapalım ve şehirde yeni uydu kentlerle birlikte şehrin çeperlerinde de o güvenli alanları arttıralım istedik. Ve bu çerçevede Adıyaman İndere'den başlamak istiyorum. Birazdan bu alanda ziyaret edeceğiz. İndere'de değerli arkadaşlar tam beş milyon metrekare alanda Türkiye'nin en büyük şantiye sahasını kurduk. Ve burada on altı bin konutla birlikte sosyal donatılarıyla, parklarıyla, altyapısıyla, üst yapısıyla belki de e, dünyada çok örneği görülmeyen bir şehircilik anlayışıyla e, burada yeni bir uydu kenti inşa ediyoruz. E, inşa ederken de vatandaşlarımızın bu bölgede bizden beklentisi neyse, bu bölgedeki ihtiyaç neyse bu çerçevede hareket ediyoruz. Yine Malatya İkizce bölgemiz, iki etaptan oluşan projemizde burada da yaklaşık yirmi sekiz bin konutun, yani Malatya'nın yeni uydu kentinin inşasına devam ediyoruz. Tabii burada da depreme dayanıklı binaların yanı sıra e, bölgenin ihtiyacı neyse bu ihtiyacı giderecek sosyal yaşam alanlarını, oyun alanlarını, ticari alanları da e, mimari tasarımı ve altyapısıyla birlikte Malatya'mıza yepyeni bir yaşam alanı kazandırma anlayışıyla çalışıyoruz. Yine Hatay'da Antakya Gülderen mahallemiz. Burada da dört bin konutluk yeni bir kent kuruyoruz. Güldören'de üç yüz on dönüm arazi üzerinde inşasına başladığımız ve iki bin altı yüz konutunu teslim ettiğimiz projemizi de hızlı bir şekilde yürütüp etaplar halinde vatandaşlarımıza teslim ediyoruz. Her ilin kendine özgü bir hikayesi var. Ee, Kahramanmaraş'a gittiğinizde Azerbaycan Mahallesi vardır, Trabzon Caddesi vardır ve Pazarcık merkezli depremlerde yine en çok hasar gören illerimizden biri olan Kahramanmaraş'ta Azerbaycan Mahallesi'nde Türkiye'ye örnek bir kentsel tasarım projesini yürütüyoruz. Binalarıyla, okullarıyla, buradaki altyapısıyla, dere kenarında vatandaşlarımızın dinlenebileceği dinlenme alanlarıyla, yürüyüş yollarıyla gerçekten e, Kahramanmaraş'ımıza yakışır bu örnek projeyi inşallah bu yıl içerisinde tamamlayıp vatandaşlarımıza teslim edeceğiz. Bir taraftan da konuşmamda ifade ettiğim gibi köylerimizi unutmuyoruz. Köyde yaşayan vatandaşlarımızı kırsal kalkınmayı desteklemek, yereldeki üretimi desteklemek adına köy konutlarımızın inşa faaliyetlerini yürütüyoruz. Bu kapsamda altmış üç bin yaklaşık inşaatı başlatılan köy konutlarından da otuz iki binini teslim ettik. otuz bin konutumuzu da hızlı bir şekilde tamamlayıp iki bin yirmi beş yılı sonu vatandaşlarımıza teslim edeceğiz ki böylelikle köylerimizin de aslında kalkınmasına bu manada destek olmuş olacağız. Deprem bölgesindeki on bir ilimizde tüm vatandaşlarımız huzurlu, güvenli yuvalarına kavuşacak ve bu kapsamda iş yerini açmayan inşallah iki bin yirmi beş yılı sonu itibariyle tek bir depremzede kardeşimiz kalmayacak. Değerli arkadaşlar, deprem dönüşümü ülkemiz adına yeni bir milli mücadeledir. Attığımız her adım büyük ve güçlü Türkiye idealimizin aslında bir nişanesidir. Ve bu kapsamda deprem bölgesine yönelik hükümetimiz bugüne kadar iki trilyon lirayı aşan bir bütçeyle yatırım gerçekleşti. Ve iki bin yirmi beş yılında da bu felaketin etkilerini tamamen ortadan kaldırmak için beş yüz seksen dört milyar liralık kaynağı ilgili kamu kurum ve kuruluşlarımıza aktarmış olduk. Ekonomi, sanayi, ticaret, tarım, altyapı ve sosyal projeler gibi birçok alanda bölgeden yeniden canlanmasını bu kapsamda sağlıyoruz. Yerinde dönüşüm projemiz, burada da vatandaşlarımızın talepleri çerçevesinde yedi yüz elli bin lira hibe, yedi yüz elli bin lira kredi ve kırk bin lira proje desteği veriyoruz. Bu kapsamda yirmi üç milyar lira kaynağı bölgemize aktardık ve hem şehirlerimizin fiziksel dokusunu hem de manevi ruhunu yeniden ayağa kaldıracak. Orada komşularıyla birlikte inşasını yapabileceği bir imkanı da milletimize sunmuş oluyoruz. Deprem bölgesinde yaptığımız vizyon projelerle şehirlerimizin altyapısını da unutmuyoruz. Altyapı kapsamında içme suyu, kanalizasyon, arıtma tesisi gibi birçok altyapıyı e, konutlarımızla birlikte inşa ediyoruz. Bakanlık olarak toplam uzunluğu on bir bin kilometreyi aşan içme suyu, kanalizasyon ve yağmur suyu hattını yeniliyoruz. Bakın, Türkiye'nin toplam çevre uzunluğu kıyılarıyla birlikte on bir bin kilometre.
Yani bugün deprem bölgesinde Türkiye'nin çevresini kapsayacak büyük büyüklükte bir altyapı yatırımını da bu sayede gerçekleştirmiş oluyoruz. Bizler sadece altyapı ve konut inşa etmiyoruz. Tarihimizin izlerini, ecdadımızın bize emanetlerini, medeniyetimizin ruhunu yaşatmaya da bu kapsamda devam ediyoruz. Bu çerçevede de çok önemsediğimiz, konutlar kadar, işyerleri kadar önemsediğimiz Malatya'da Ecdat Yadigarı Söğütlü Camimizi, tarihi Bakırcılar Çarşımızı, kent meydanımızı yeniden ayağa kaldırıyoruz. Hatay'da hatırlayacaksınız tarihi meclis binamız yıkılmıştı. Tarihi me- meclis binamız bitme aşamasına geldi. Asi Nehri'nin her iki tarafında kentsel tasarım projesi çerçevesinde eserlerimizi ayağa kaldırıyoruz. Habibi Neccar Camimizi, Ulu Camii'yi, Antakya'nın tarihi caddelerini bu kapsamda inşa ediyoruz. Kurtuluş Caddesi'ni, buradaki kapalı çarşıyı aslına uygun bir şekilde yeniden ihya ediyoruz. Bir taraftan da İskenderun sahil projemiz var. Bu projemizi de çok önemsiyoruz. üç yüz üç bin metrekarelik alanda bölgenin cazibe merkezi olacak ki burası deprem sonrasında bir buçuk metre kadar çökmüştü. Yapılan tahkimatla Ulaştırma Bakanlığımız tahkimatını gerçekleştirdi. Biz de Hatay'a, İskenderun'a, Defne'ye, Antakya'ya hizmet, hizmet edecek, bölgeye hizmet edecek bir regresyon projesini, yaşam projesini başlattık. İnşallah bu yıl içerisinde bu projeyi de tamamlamak arzusu içerisindeyiz. Kahramanmaraş'ta yine toptancılar sitemiz var. Bir taraftan da sanayiyi unutmuyoruz, üretimi unutmuyoruz. E, buradaki toptancılar sitesini e, yine inşa faaliyetlerini yürütüyor. Diğer taraftan da kapalı çarşımızı, Demirciler Çarşısı'nı burada aslına uygun bir şekilde inşa faaliyetlerini yürütüyoruz ki eski Kahramanmaraş dediğimiz alanda herkesin gidip gezdiği, alışveriş yaptığı ecdadın bize emanetlerini de yeniden ihya ediyoruz. Adıyaman, biz biliyorsunuz e, yarın inşallah Adıyaman'da hem anahtar teslim törenlerini yapacağız, hem yapmış olduğumuz projelerimizi milletimize aktaracağız. Sayın Cumhurbaşkanımızın teşrifleriyle e, burada deprem şehitlerimizi anacağımız, e, yaptığımız projeleri milletimize aktaracağımız ve onların mutluluklarına ortak olacağımız bir programı inşallah yarın düzenleyeceğiz. Adıyaman'da da e, İndere bölgesinde, merkezde, e, Örenli'de, ilçelerde e, bu inşa faaliyetleri aynı şekilde devam etmektedir. Ve Adıyaman'da yeni bir meydan kazandırmak için de vatandaşlarımızla görüştük, istişare ettik. Vatandaşlarımızdan gelen talepler doğrultusunda e, yeni bir meydan projesini e, Adıyaman'a kazandırıyoruz. Bunun ilk etabını bugün birazdan gezeceğimiz e, dükkanlarımızla, buradaki yaşam alanıyla birlikte tamamladık ve altı Şubat Depremin yıl dönümünde milletimizin hizmetine açmış oluyoruz. Yine burada Ulu Camimiz var. Ulu Camimizi de Kültür Bakanlığımız e, restorasyon sürecini yürütüyor ve tarihimize yaraşır bir şekilde Ulu Camimizi de inşa ediyoruz. Değerli arkadaşlar, tabii hepimiz <clears throat> buradaydık. Hepimiz bu acıları hep birlikte yaşadık. E, ben de depremin ilk saatleri itibariyle deprem bölgesindeydim. on bir ile gittim. E, gitmediğim ilçe, e, hemen hemen birçok köye gidip bizzat yerinde nerede yapılması gerekiyor, vatandaşımızın bizden talebi nedir? E, gerek enkaz kaldırma sürecinde, gerek hasar tespit sürecinde e, burada milletimizle omuz omuza bu mücadeleyi vermiş biriyim. Buradaki enkaz alanlarının e, başına koştum. E, şimdi de hani bir baba nasıl evladının e, doğumunu, çocukluğunu ve yetişmesini seyrederken heyecan duyar ya, biz de bu projeleri tamamlarken, burada inşa faaliyetleri yürütülürken, milletimize anahtarlarını teslim ederken, esnafımız iş yerini açarken e, bugün işte böyle inşa faaliyetlerinin yükseldiğini görünce e, biz de gerçekten büyük bir huzur yaşıyoruz, büyük bir mutluluk yaşıyoruz. E, çok zor günler geçirdik gerçekten hep birlikte ama e, birbirimize sımsıkı sarıldık. Bu konutları teslim etmek e, bizim devlet olarak görevimizdir, namusumuzdur, şerefimizdir. Bu anlayışla inşa faaliyetlerini yürütüyoruz. Kararlı bir şekilde, adım adım hızlı bir şekilde tüm yuvaları teslim etmek bizim aziz milletimize borcumuzdur. Bu anlayışla çalışmalarımızı yürütüyoruz. yirmi üç yıldır nasıl en hızlı ve doğru bir şekilde işlerimizi yaptıysak, şimdi de var gücümüzle çalışacağız. Vatandaşımızın istemediği hiçbir işe imza atmadık. Hiçbir işe. Vatandaşımız bizden ne istiyorsa orada olduk. Ona destek vermeye çalıştık. Bundan sonra da aynı anlayışla çalışacağız. Tam bir gönül rızasıyla ve dualarla deprem bölgemizi ve ülkemizi inşallah çok daha güçlü yarınlara hep birlikte taşıyacağız. Depremzede kardeşlerimizin elini bir an olsun bırakmayacağız. Onlara sözümüz var. Bir kardeşleri olarak, bir yoldaşları olarak o sözü inşallah tutarak onların hayır dualarını almaya devam edeceğiz. Ben böylesine büyük eserlerin ülkesi, ülkemize, deprem bölgesine kazandırılmasını sağlayan Sayın Cumhurbaşkanımıza sizlerin huzurunda şükranlarımı arz ediyorum. Gece gündüz demeden çalışan, gerçekten hiç durmadan, yağmur, kar, kış demeden çalışan yüz seksen iki bin emekçi işçi, mimar mühendis kardeşime, milletvekillerimize, valilerimize, çalışma arkadaşlarıma, yani bu işler kendiliğinden olmuyor. Burada büyük bir mücadele var, büyük bir özveri var. Ee, her birine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Rabbim yolumuzu, bahtımızı açık etsin diyorum. Ee, sizleri tekrar en kalbi duygularımla selamlıyorum. Çok teşekkür ediyorum. Şimdi